Oyuna başlangıcında 3 tane orta saha birbirine benzer tipte, yani benzer tip dediğim, yani aslında Ozan biraz daha farklı bir role evrildi ama yani en azından ben olsam bu maçta Gustavo ve Tolga ile çıkmazdım, Tolga Ciğerci ile. Birini tercih ederdim.
Hı hı.
Yani Tolga Ciğerci'yi kulübede oturturum. Tolga Ciğerci'den vazgeçemiyor.
Hı hı.
2 haftadır gördüğümüz kadarıyla.
İlk hafta maçında gördük, hani doneler var elinizde. Jose Sosa oyuna girdikten sonra oyunu değiştirdi. Hatta ikinci maçta da şimdi yine gördük. Ama 45 dakikalık eğer kondisyonu varsa Sosa'yı ilk 45 dakikada kullanması gerekmiyor muydu sence?
İlk 45 dakika. Olabilir, doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Yani ben Tolga yerine Sosa ile başlardım. Oyuncularla bunu teknik adamlar istişare edecek. Diyecek ki bak ben seni 45 dakika kullanacağım, 45'te alacağım. Yani 45'te ama işte dediğim gibi yani biraz Hatay'dan çekindi herhalde. Yani Başakşehir'i işte 2-0 yendi.
Bence o ilk hafta maçı evet.
Gerçekten boş takım değil, diri takım.
Hı hı.
Bunları kabul ediyorum ama yani dün yenememesi, yani önce 10 sonra 9 kişi ki bayağı bir vakit var yani. Toplamda 22-23 dakikalık top oynandı eksik.
Doğru.
Bunun 8-9 dakikasını 2 kişi eksik oynadı. 13-14 dakikasını, ne 8 dakika? 8 dakikasını bir kişi.
10 kişi o arayı söylüyorsun sen.
Tabii 81 miydi, 80 miydi? Bir de artı 5 koy, neredeyse 15 dakika 9 kişi oynadı.
81. Tabii.
Öncesini de saymıyorum yani 10 kişi oynadı.
Tabii.
Ya burada bu oyunu çeviremiyorsan problem var. Ne olur ister Sosa ilk girsin, son girsin, isterse sıraya girsinler, fark etmez yani, bunu sen çözeceksin.
Hı hı. Hı hı.
Bunun şeyi, özrü yok yani bana sorarsan.
Hı hı.
Büyük hayal kırıklığı dünkü futbol Erol Hoca için. Yani ona bağlıyorum ben. Hani oyuncular tamam, kimse hazır değil, takımın yarısı değişmiş, söyleyecek hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ama şu koşullarda bir basit çözüm bulunabilmeli bence.
Evet, şimdi 3. hafta maçında da derbi var. Derbi belki Erol Hoca için bir avantaj da olabilir. Çünkü böyle bir sonuçtan sonra
Ama böyle bir sonuçtan sonra bir de orada beklemediği bir sonuç, işte o zaman işler karışır.
tabii negatife de dönebilir. Ama şu an önlemini alırsa eğer bu 2 haftalık süreçte avantaja da dönüştürme şansı bence elinde.
Evet. Yani o takımla iyi bir iletişimi var.
Hı hı.
Onu görüyorum. Yani hani rahat da değişiklik. Şimdi Caner tepki göstermiş ama pek umursadığını da düşünmüyorum. Yani sonuçta ilk maçta Gustavo'yu çıkardı, maçı çevirdi sonra. Hatırla.
Hı hı.
Yani Luis Gustavo'yu küt diye çıkarmak öyle kolay bir iş değil. Yani geçen senenin en iyi oyuncusu Fenerbahçe'de bence.
Yani şu anda en değerli parçalardan biri. Ama acilen bu arada tabii demin söylemeyi unuttum ama hani her şeye rağmen acilen iyi bir forvet, iyi bir santrafor daha doğrusu.
Tabii konuşulan iki isim var.
Forvet değil mi?
Samatta ve Zeluis.
Hemen alması lazım Fenerbahçe.
Çünkü Valencia dün Rıdvan Hoca da sizin yayında söyledi.
Tabii o oranın oyuncusu değil.
Forvet mi? Değil.
Yani 2014 Dünya Kupası'nda Ekvator'da mesela santraforun arkasıydı.
Kanat olarak zaten izlemedik.
En son gelirken ben hani ne yapmış Meksika'da diye bir böyle hani şey bantlar var ya, goller toplama falan. Mesela gollerin hepsi onun arkasından gelip atıyor. Çoğu diyeyim daha doğrusu. Yani tamamlayıcı ikinci santrafor gibi veya işte forvet arkası dediğimiz pozisyonda çok daha verimli. Kanat vesaire de oynayabiliyor ama yani en verimli olduğu yer o. Zaten ilk röportajında da bunu söylemişti. Oraya yani mesela Vedat'la ikisi olsa, oynuyor olsalardı çok verimli olurlardı. Yani tabii şu anda satmak zorundaydı, gitti.
Yani tabii böyle bir teklif geldiği zaman sadece Fenerbahçe değil herhangi bir takıma.
Tabii yani ama işte